Elden sakladım bunca dertleri, birer birer diyeceğim ahım var. Elden sakladım bunca dertleri, ben birer birer diyeceğim ahım var. Alıp da veremedim çerezleri, dost avuç avuç yiyeceğim ahım var, hayır ahım var. Saklayıp da veremedim çerezleri, ben avuç avuç yiyeceğim ahım var, hayır ahım var. Beni dertli etti gencecik yaşta, gelsin gülsün oynasın ben kara yastayım. Duysam ki hayırsız çok ağır hasta, kardeş karşısında güleceğim ahım var, hayır ahım var. Duysam ki vefası çok ağır hasta, kardeş karşısında güleceğim ahım var, hayır ahım var. Yıllardır dinmiyor gözümün yaşı, bana zehir etti ekmeğin aşı. Ona sakladım kutlu kumaşı, felek dilim dilim dileceğim ahım var, hayn ahım var. Ona sakladım hep kutlu kumaşı, kardeş dilim dilim dileceğim ahım var, hayn ahım var. Felek düven oldu kızıl tuharman, sürü sürü benden çıkmıyor saman. Felek düven oldu kızıl tuharman, sürü sürü benden çıkmıyor saman. Ben de muradıma erdiğim zaman felek bu sazını kıracağım ahım var, hayn ahım var. O soysuzun düğün oldu bu zaman, kardeş bu sazını da kıracağım ahım var, vallahi ahım var. Ahım var, zalim ahım var.